Merhaba sevgili çocuklar, ben Altan Erkekli, Günışığı Kitaplığı'nın YouTube sayfasında sizlerle birlikte yeniden olmanın heyecanını yaşıyorum. Bugün sizlere Acayip Bir Deniz Yolculuğu öyküsünü okuyacağım. Müge İplikçi yazmış bu öyküyü, Sedat Girgin de resimlemiş. Bugün ilk kez dışarı çıktım. Biraz doğanın içinde olalım dedim. Hem öykümüzün ruhuna çok uygun dışarıda olmak, yeni yeni yerlere götüreceğiz sizi bu öyküyle. Hem de biraz temiz havayı ciğerlerimize çekelim. Hepimiz evlerimizdeyiz şu anda. Biraz koronavirüsüne karşı tedbirleri elden bırakmamak gerekiyor. Ama bahçemizde kimseyle temas halinde olmazsak temiz hava almanın da büyük faydası var. Hareketsiz kalmamak lazım. Evet, hazırsanız öykümüze başlayacağız ama önce ben yazarımız Müge İplikçi hakkında onun özgeçmişini okuyayım. 1966'da İstanbul'da doğdu. İstanbul Üniversitesi'nin İngiliz Dili ve Edebiyatı bölümünden mezun oldu. Aynı üniversitede Kadın Sorunları ve Araştırmaları bölümünde ve Amerika Birleşik Devletleri'nin Ohio Eyalet Üniversitesi'nde uzmanlık eğitimi gördü. Kadınların çağımızdaki konum ve ilişkilerine ele aldığı öykü ve romanlarıyla tanınan, eserleri çeşitli dillere çevrilen İplikçi, 1996 Yaşar Nabi Nayır Gençlik Ödülleri birinciliğini ve 1997 Haldun Taner Öykü Ödülü üçüncülüğünü aldı. Günışığı Kitaplığı'nın Köprü Kitaplar koleksiyonu için yazdığı ilk gençlik romanı Yalancı Şahit, 2010 yılı baskısı, yayımlandığı yıl Çocuk ve Gençlik Yayınları Derneği tarafından yılın en iyi gençlik romanı jüri özel ödülüne değer görüldü. İstanbul'un Semt Tarihi dizisi kapsamında çocukluk anılarını Koşu Yolu Dünyalar Kadar 2010 yılında basılmış adıyla kitaplaştırdı. İlk çocuk kitabı Uçan Salı'dan 2010 yılında basılmış sonra Kibele adlı antik çağ teknesinin Akdeniz'deki yolculuğundan esinlenerek Acayip Bir Deniz Yolculuğunu 2012'de kaleme aldı. Kömür Karası Çocuk'la 2014 yılında basılan, göçmenliğe çocuk gözünden selam yollayan İplikçi'nin Saklambaç 2013 yılında basılmış 18 yayınlarında adlı gençlik romanı, Babamın Ardından 2015 yılında basılmış adlı çocuk romanı ve son çocuk kitabı Dondurmam Tılsım 2016 yılında basılmış izledi. Son olarak Sil Baştan 2019 yılında basılmış adlı romanı yayımlanan yazar eşi ve oğluyla birlikte İstanbul'da yaşıyor.
Öykümüzü resimleyen Sedat Girgin, 1985'te İstanbul'da doğdu. Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Endüstri Ürünleri Tasarımı bölümünden mezun oldu. Aralarında Yaşar Kemal'in öykülerinin de bulunduğu 100'e yakın kitap resimledi. 2010 Art Vespa Tasarım Yarışması'nda birincilik ödülü kazandı. Yurt içinde ve dışında karma sergilere katılıyor. 2014'te The Guide İstanbul dergisinin kapak çizeri olan sanatçının kitap resimlemeleri Bratislava İllüstrasyon Bienali'ne ve İzmir Ege Üniversitesi Çocuk Kitabı Ressamları Müzesi'ne seçildi. 2018'de Hans Christian Andersen ödülüne aday gösterilen sanatçı eşiyle birlikte İstanbul'da yaşıyor. Acayip Bir Deniz Yolculuğu Müge İplikçi. Müren'e, beni oyun parkına yeniden çağırdığı için ithaf etmiş ve bu kitabı yazmam için bana destek veren Uluslararası Traduki Ağı'nın Split, Hırvatistan bölümü kursa içtenlikle teşekkür ederim diyor. Kahramanlar ağlamaz. Baharın güzel ışıkları, sabah. Kerem servis minibüsüne binmeye çalışıyordu. Servisin şoförü Selim amca yarı babacan yarı sinirli bir tavırla onu süzdü ve her zamanki cümlesini tatlı sert bir biçimde söyledi.
Günaydın koçum.
Kerem'i severdi sevmesine Selim amca ama Kerem dahil çocukların hiçbirine fazla yüz vermezdi. Çocuklarla, hele gençlerle arası pek iyi sayılmazdı. Onlara bol bol kızardı. Kerem bir yandan kocaman çantasını arabanın içine çekiştiriyor, bir yandan oflayıp pufluyordu. En sonunda arabaya binmeyi başardı. Tombul yüzünde bir çocuk güneşi parladı ve soluk soluğa yaşlı adama seslendi. Günaydın Selim amca. Kerem bunu derken servis arabasının kapısını da her zamanki gibi güm diye kapatmıştı.
Yavaş be oğlum, kırdın geçirdin.
Diye bağırdı Selim amca her zamanki gibi. Özür dilerim Selim amca.
Özürler çıkalı.
Bu Selim amcanın beylik laflarından biriydi. Eşekler çoğaldı diye cümleyi tamamlayıp kıkırdadı Kerem. Hostes abla yok mu bugün?
Yok, bugünlük böyle idare edeceğiz artık.
Dedi Selim amca. O sırada arkada oturan sınıf arkadaşı Baran hemen atıldı ve başladı makineli tüfek gibi konuşmaya. Ya Kerem, bil bakalım bu hafta sonu ne oldu? Ne oldu? Sahilde onu gördüm. Yasemin'i mi? Yasemin yan sınıftaki güzel saçlı kızdı. Yok ya. Kim o zaman? Tekne. Servisteki tüm çocuklar tekneymiş <laughs> diye gülüşmeye başladı. Hani sana daha önce söylemiştim ya, Kadir Bilmez marketin önüne koymuşlar. Şu kocaman oyuncak tekne, savaş teknesi. Hani gözleri Sibel'in gözleri gibi olan, dedi Kerem. Sibel, öbür yan sınıftaki güzel gözlü kızdı. Ne yazık ki Kerem'le bugüne kadar bir kere bile konuşmamıştı.
Heh, evet, o teknenin içini bile gezdim. Nasıl girdin içine ya? Gizlice tabii. Servisteki bütün kızlar, "Ha, gizliceymiş" diye gülüştüler. En sonda Ebru. Dişleri telli, gözlüklü, sınıfın ineği ve başlarının derdi. Ancak Ebru bu kez de kıkırdamakla kalmayacak, Baran'a laf da atacaktı. Aa, ben onun öyküsünü biliyorum. Nereden biliyorsun? Kadir Bilmez Market'in oradakilerden biri anlattı. O tekne çok eski bir savaş teknesinin kopyasıymış. Çok eskiden yapılanın tıpkısının aynısı. Neydi adı ya? Kıbale. Yok yok yok. Kibele Kibele. Evet, Kibele'ymiş adı. Ta Marsilya'ya gitmiş. Düşünebiliyor musunuz? Ya diye sözü atladı Kerem. Ya onunla birlikte bir de ticaret gemisi varmış. Adaymış adı. O da kopyaymış. Ama o daha denize inmemiş. İkisi birlikte market sahibinin kıyıya yakın depolarından birinde duruyormuş. Depoya mallar gelince savaş gemisini dışarı çıkarmışlar. O kadar büyük müymüş deposu bu marketin diye sordu Kerem. Koca market bu. Marketler zinciri. Bilmez ailesi.